Evet, şurada bir mavi buluyorum. Neymiş bu? Akik. Nasıl çıkartacağım bunu buradan ben şimdi? Şunu bir çıkarabilir misin şuradan?
Al sana taş.
Şunu çıkarabilir misin? Mavi. Çıkart bakalım. Şunu çıkar bakalım buradan. Yok, o işe yaramaz. Evet. Elinden değil de. Vur öyle vur. Yerinde oynat. Ver bakayım, ben alayım şimdi. Her zaman bulunmaz böyle renkler. Önemli bir renk. Çekiç de getirmedik. Bayağı büyükmüş aşağıya doğru. Şu çakılın altında şurada bir parça güzel bir akik buluyorum. Hemen yanındaymış. Güzel bir parça. Şu yan tarafta taşları çıkar. Parmaklarını şey yapma. Şöyle ucu sivri şeyinin.
Tamam, şimdi çıkar.
Bayağı da bir şeyi varmış aşağıya doğru. Şu ucu şundan çıkarmayacağım, şundan. Şu şekilde.
Tamam, şimdi bunu.
Şunu. Şunu. Şundan.
Aldım.
Alamazsın şundan. Ver bakayım. Oo. Maviymiş bu. Hem de iyi mavi. Oo, mavi. Akik. Süper. İlk defa da böyle bir şey buldum ha. Harbiden. Harika bir şey.
Çok mükemmel. Mavi akik. Oo. Süper bir parça. Şuna bir bakın ya. Çok güzel rengi var. Kaliteli. Çok kaliteli hem de. Evet. Muhteşem. Çok güzel. Her zaman bulunmaz böyle maviler. Çok sıcak bir baskın sıcak bugün. Sıcak bir hava var. Evet, bu videomu burada sonlandırıyorum. Kanalımıza destek olalım. Abone olmayı unutmayalım lütfen. İyi seyirler.